Merhaba Boğa Burcu ve Yükselen Burcu Boğa olanlar, 15-21 Eylül haftalık burç yorumlarıyla karşınızdayım. Bu haftanın en önemli konusu tabii ki Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulması. Etkilerini hafta başından itibaren hissetmeye başlayacağız. Çünkü bu tutulma derecelerinde tutulma öncesi bir Merkür geçişi yaşanacak. Otomatikmen o etkiyi aslında haftanın başından itibaren hissetmeye başlayacağız ki güneş tutulmaları zaten kendini çok net gösterir. Öncesinde bu geçiş onu daha da çok tetiklemiş olacak diyebilirim. Daha sonrasında Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak. Tutulma esnasındayken tabii ki bunun da hayatımızda işbirliği yapmak, yeni planları devreye sokmak, yeni haberler almak gibi etkileri olacak. Kader bizim planlarımızı bozarken yeni bir plan içerisine sokmak istiyor resmen bize. Ama Venüs'ün Başak Burcu'na da geçtiğini unutmamak gerekir. Zihnimiz huzursuz, kafamız karışık, taşlar yerine oturmuyor. Hayat bizi bir şeylere mecbur bırakıyor gibi de düşünebiliriz. Özellikle 29 derecelerde, 0 derece, 1 derece, 2 derecelerde gezegeniniz varsa direkt ve doğrudan etki alıyorsunuz demektir arkadaşlar. Güneş tutulmasının etkisi tabii ki sizin için 5. ev konularını devreye sokacak. Yani aşk, çocuklarla ilgili, hobilerle ilgili, kendimizi ortaya koymak, sahneye atmakla alakalı konuları tetikliyor olacak arkadaşlar. Bunun yanında yeni başlangıçlar ve yeni bir düzen konusunda da yeni adımlar da atılabilir. Mevcut ilişkilerimizde sürüncemede kalan bir konumuz var mı, tamam mı, devam mı konusunu netlik kazandırabiliriz. Eğer bu ilişki uzun zamandır sorunlu ve problemliyse bitme ihtimali çok yüksek görünüyor arkadaşlar. Ama partnerimiz sizi kaybetmek istemiyorsa sizin için artık bir mücadeleye girebilir bu dönemde. Elinden geleni ardına koymayabilir. Sizi kaybetmemek adına evlenme teklifi yapmak zorunda da kalabilir. Tabii ki siz de sürecin getirdiği bu doğrultuda karar verip vermemek de yine sizlerin haritalarında sizlere bağlıyor diyebilirim. Bu süreçte tabii ki hayatımızda hiç kimse yoksa ki Güney Ay düğümünün oradan geçişi gerçekten yalnızlıkla da sınamış olabilir. O zaman hızlıca hayatımıza yeni birini alacağız. Bir aşk kapımızı çalıyor diyebilirim. Diğer taraftan çocuk konusu, hamilelik konusu, çocuk işte ne bileyim hamilelik ve doğumla ilgili bir süreç geçiriyorsak ya da bununla ilgili bir tedavi görüyorsak tedavimizin artık sonuç vermesi, tamamlanması, hamilelik haberi ya da doğum haberi gibi bir süreci de beraberinde getirebilir. Yine var olan çocuklarımızla ilgili bazı sorunlar ve sıkıntılar yaşıyor olabiliriz. Artık onlarla ilgili de çözüm odaklı yeni bir yöntem, yeni bir sorumluluk alma ihtimaline de sahibiz diyebilirim. Diğer taraftan Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle beraber 6. evimizi aktifleştirecek arkadaşlar. Sağlık, iş konusu, hayatımızla ilgili güzel bir düzen, pozitif gelişmeler söz konusu olabilir. Yeni başlangıçlar yapabiliriz. İş arıyorsak iş bulabiliriz. Önemli bir anlaşma ya da sözleşmeye imza atabiliriz. Atama, terfi gibi beklentimiz varsa bu konularda da güzel haberler, güzel gelişmeler bize gelebilir. Kısacası bir yerde bir konu tamamlanırken yeniden sıfırdan bambaşka bir konu da devreye giriyor. Yeni bir başlangıç yaptırıyor bizlere. Yeni bir seçenek sunuyor diyebiliriz gökyüzü. Yani hem biraz böyle gerginiz, ne olacak, ne bitecek, nasıl yaparız, ya bu planımız değişti diye böyle bir huzursuzluk hali olsa da yeni gelişen olaylar, yeni gelişen gelişmeler bizim hayrımıza sonuçlanacak. O yüzden biraz daha pozitif olmalı. Biraz kaygıyı ve endişeyi Yüce Rabbimize emanet etmeliyiz. Ona bırakmalıyız. O bizim için ne eylerse güzel eyler demeliyiz. Umarım bu haftayı en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Bu videoyu beğenerek bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.